Hepinize merhaba arkadaşlar. Samsun Medya Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün Samsunlu vatandaşlarımıza asgari ücretin ne kadar olması gerektiğini soracağız. Kanalımızın da ilk videosu, hiç uzatmadan videoya geçelim. Asgari ücretin ne kadar olmasını düşünüyorsunuz?
Ben anlamam asgari ücretinden. Ben ne yapacağım asgari ücretini? Benim, benim param bana yetiyor.
Emekli miyiz dayı?
Asgari ücretin ne kadar olmasını düşünüyorsunuz?
Valla on beş yirmi olsa anca.
on beş yirmi olursa iyi olur.
on beş yirmi arası. Tamam. Asgari ücretin ne kadar olmasını düşünüyorsunuz?
Onu geçme on, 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 on bin civarlarında olmaz.
on yeterli yani.
on yeterli herhalde bu şartlarda.
Tamam, teşekkür ederim.
Asgari ücret herkes yok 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 diyor her şey ama yani her şey, herkes her yerlere gidebiliyor. Her şeyi alabiliyor.
Ya genel olarak bir asgari ücretlerde artış bekleniyor. İyi bir artış bekleniyor.
Tabii ki bekleniyor çünkü her şeye zam geliyor sürekli.
Peki emeklinin ne kadar olmasını isterdiniz?
Emekliliğim, ben emekli olayım hiç önemli değil. Sadece emekli olayım ben. Ben azla da yetinmesini bilen bir insanım.
Peki, teşekkür ederim. Peki.
Asgari ücretin yirmi milyar olsa da yeteceğine yok yavrum. Her yer almış başını bir türsüldümüş olmuş yüz seksen bir lira. Yani ne ne yapacağız? Süt, sütçü insan çocuğuna süt alamazsa, ekmek alamazsa ne olacak halimiz Allah bilir.
Yani e, öyle de böyle de bu asgari ücret artacak.
Ya öyle de bazı diyor ki yok yedi olsa on, on olsa da yeteceğine yok, yirmi olsa da yeteceğine yok şu asırda. Var mı sence? Yazık şu gençler ha orada şey çalacak da beş kuruş undan para alacak da yazık yazık. Gerçekten yazık. Ne diyeyim?
Siz biraz daha piyasanın düzelmesini istiyorsunuz asgari ücretten çok.
Tabii ki istemez mi yani? Giysi demiş öyle markete yaklaşamıyorsun, giysiye yaklaşamıyorsun, deterjan, yani her şey almış böyle çocukların sınavı kazanıyor. iki binde benim çocuğum sınavı kazandı, yüz seksen sekiz puan aldı, yerleşemedi. Benim çocuğum hakkını yediler. Hala da kızı K P S S'ye girmedi, daha işi yok. dört yıl üniversiteyi bitirdi benim çocuğum, gece gündüz yirmi dört saat çalışıyor. Hak mı bu? Adalet mi bu?
Asgari ücretin ne kadar olmasını düşünüyorsunuz?
Vallahi bilemiyoruz.
Yani ufak bir cümle e, bulunsanız.
Devlet ne derse yani.
Yani sizin öngörünüz nedir asgari ücretten? Ne kadar yeterli?
Sekiz olur yani.
sekiz bin lira yeterli diyorsunuz.
O yeter ya.
Emekli için ne düşünüyorsunuz emeklilik hakkında?
Vallahi emekli işte bilmiyorum, biraz şey yapması lazım.
Biraz zam gelmesi lazım diyorsunuz.
Buna göre yani. Bir
İnşallah istediğin gibi olur diye. Teşekkür ederim. Gelin, asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne kadar olsun?
Abi telefon almaya paramız yok mesela, onu söyleyeyim sana. Asgari ücret e, sekiz buçuk olmuş olsa misal yine her şeyin yükseleceğini herkes biliyor.
sekiz buçuk yeter yani.
Yani sekiz buçuk yeter ama şimdi e, sekiz buçuk yetecek ama şöyle bir şey.
Yine alacağımız zamlar da gıdalar da zamlar.
Yine yine zam olacak misal.
Okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum. Okuyorum.
Okuyorsun.
Hı hı.
Sen ne kadar düşünüyorsun?
Abi ben hem, hem okuyorum hem çalışıyorum abi.
Ne kadar olsun asgari ücret?
Abi bence on lira falan olması lazım. Aslında fiyat pek önemli değil abi yani. Ürünlerin falan, gıdaların, ihtiyaçlarımızın fiyat düşse de olur bizim için. Asgari ücret yüz abi
Sana e, şunu söyleyeyim, ben marketçiyim mesela, babam marketçi. Kimsenin geçinemediğini çok iyi görüyorum mesela. Hani e, adam geliyor mesela, çocuğuna bir şey almadan geri gidiyor. Hani adam günlüğünü yüz elli liradan çalışıyor ama doksan liralık peynir alıyor mesela. Hani alıyor ama onunla geçinemiyor, onu söylemek istiyorum hani ben.
Anladım. Teşekkür ederim. sekiz buçuk olsun diyorsunuz genel olarak. sekiz buçuk. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sorun nedir?
Asgari ücret ne kadar olmalı bu yıl?
Asgari ücret hiçbir şey olmamalı. Değişmemeli yani. He?
Yeter mi diyorsunuz yani?
Yetmez, zam yapılmaz.
He.
Yani e, enflasyon değişme, oynanması lazım yani. Anladın mı?
Piyasa düzelsin, asgari ücret artmasın.
Falan filan önemi yok. Burada asgari ücret üç olur on lira, ek, şeyde ekmek de olur on lira, nasıl olacak? Bunu şey yapmak lazım. E benim sık öyle bir sıkıntım yok. Benim durumum iyi. Ama milleti görüyorum aç. Benim de nasıl iyi? İyi olarak iyi olmadı yani. Kötü ol, kötü bir insan olmaya başladım yavaş yavaş. Ondan sonra durumum iyi oldu. Eze eze, vura vura, kıra kıra. Anladın mı?
Anladım. Çok teşekkür ederim.
hani, He. Mesleğin ne diye sorarsan kabadayıyım ama. Var mı? Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ücret ne kadar olmalı? on bin lira, on bin lira. on bin lira. Olmalı.
yirmi bin lira olması lazım.
yirmi bin.
yirmi bin lira. Bu pahalılığa göre yirmi bin olması lazım.
Peki beklentiniz nedir sizce, tahmininiz ne kadar yapılacak?
Benim tahminim ne olacak? Ee, bir şey alması için, oy alması için on on iki bin lira yapması lazım. on bin sekiz yüz lira.
Aynen doğru diyor abi.
Merhaba, ne kadar olmalı?
En az dediği gibi on bin lira aşağı olmaması lazım. Çünkü hem işsizlik var hem millette para sıkıntısı var. Yani aldı başını gidiyor ki. Her taraf hayat pahalı.
on bin lira düz.
Yani aynen. Çünkü BİM'e gittiği zaman, markete gittiği zaman fiyatlar zaten her ay olduğu gibi artıyor. Yani siz de biliyorsunuz bunu. Baştakiler de biliyor da artık ne bileyim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
on bin beş yüz.
on bin beş yüz teşekkür ederim.
Vallahi sekiz bin lira bekliyoruz yani. Orada diyorlar yani.
Sizce?
on bin lira abi, on bin. on bin lira aşağı olmaması lazım.
Kurtarmaz diyorsunuz.
Kurtarmaz.
Sağ olun.
Hatta, hatta on beş bin olması lazım da bu ekonomik şartlarda.
on iki bin.
on iki bin.
Bence on milyarın üstünde olması lazım. Çünkü hayat çok pahalı. Bir kira üç, üç buçuk. Ev bulamıyoruz kiralık. Vallahi bence yayınlayın. Gerçekten de doğru.
Yayınlayacağız.
on milyarın üstünde olması lazım ki çocuk okutacak.
Okula gidecek, çocuğa harçlık koyacaksın. Servis parası vereceksin. Yemin ederim hayat çok zor. Elektrikler, sular zaten aldı başını gidiyor. Yani bir elektrik suyu beş yüzden aşağı, dört yüzden aşağı su elektrik gelmiyor yani. Yani çok gerçekten çok pahalı hayat.
on bin lira sınır olsun.
on bin lira üstünde olması lazım. O en az on bin olması lazım ki vatandaş kira versin üç, üç, üç milyar. Ha, en azı diyelim bir milyar, bir buçuk milyar, bir milyara ev yok hiçbir yerde yani. En, en fazla ev iki buçuk, iki. En normal ev yani, bu da çok aşırı bir şey değil ama gerçekten hayat çok pahalı. Marketler çok pahalı.
Ücret sence ne kadar olmalı? on milyar.
on bin lira yeterli diyorsun.
Yetmez de yine de olacak yani.
on bin yetmez ki kardeşim.
on bin lira olacağını düşünüyorum da olmam, olma gibi şansı yok bence.
on bin lira da getirmezler mi diyorsun yani?
Yok, getirmezler. max olacağı, max olacağı sayı yedi buçuk milyar.
Ne kadar
Sen kaç kişilik ailesin? Bir de bunun vergisi var, faturası var.
yedi.
Hani. yedi kişisiniz. Kaç milyar eve giriyor aylık?
E bizim de yani kiraya falan toplam bayağı gidiyor yani. Ama bizim gelirlerimiz var, Allah şükürler olsun.
Peki yedi buçuk gelirse dediğin gibi bu iktidarın oylarını etkiler mi?
Arabayla gezerken bir günde bir milyar mazot veriyorsan, ekmek dört liraysa sen hesapla. Sadece mazotla ekmeği çarparak yeter mi? Yetmez.
Yani, Evet.
Asgari ücret. Şimdi şöyle, asgari ücretin fiyatından ziyade bu ekonomik durumundaki e, dükkanlardaki, mağazalardaki fiyatların durumu önemli.
Enflasyon.
Aynen. Eğer ki asgari ücret şu an on bin lira olsa ama gittiğimizde bir ekmek on lira olsa yine hiçbir şey anlam ifade etmez. Yani dengeli olması lazım. O yüzden asgari ücretin ayarlanmasından ziyade bu enflasyon dediğimiz olayın...
Başka vatandaşlara sorarım. Asgari ücretten beklentiniz nelerdir?
Valla asgari ücret ondan aşağı olmaması lazım. Çünkü hayatın şartlarını görüyorsunuz. Pahalı. İstediğimiz bir şey alamıyoruz. Bir çorap bile çıkmış on liraya. Yani.
yüz on bin lira olması gerekiyor.
E yani, yani. Ama bir de şöyle bir şey, devlet verecek de işverenler verecek mi? Bir de burası var.
Sigortası var.
Aynen. Ben mesela tekstil işçisiyim. Anlaşıyorsun ilk girerken asgari ücret diyor ama biraz çalışıyor, maaş konusuna geldim mi bir şey bahane diyor. Ben diyor senin hızını e, şey yapamadım, kavrayamadım. Al sana üç buçuk lira. Hadi geçin geçinebilirsen. Yani.
on bin lira.
yüz on bin lira olsun diyorsunuz.
Aynen. on bin lira.
Teşekkür ederim. Yanında bir fiyat verin en azından.
Vallahi asgari ücret yükselirse herkes rahat eder.
Ne
Enflasyon. Yani vallahi on lira olsa iyi olur. Millet çalışıyor bak, yazık.
on bin lira.
Çünkü kirasını ödeyemez. Bir fatura geliyor. Daha önce seksen lira ödüyorduk mesela elektrik faturası, şimdi beş yüz lira geldi. Bu adaletsizlik çok var yani.
Samsun kanalı mı?
Evet.
Şunu da söyleyeyim, A K P'liyim, Cumhurbaşkanlıyım. Koyu suyu. Ne derse o. Onun için ölürüz. Her şeyi yaptı. Daha ne isteyelim? Öyle değil mi? Bak, bak C H P'ye de alerjim var.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bol bol dua edin Sayın Cumhurbaşkanım. Bol bol dua edin. Allah razı olsun.
Tamam.
sekiz bin lira olması lazım.
Düz sekiz bin lira.
Evet, normal. Yetmez ama yüzde yeterli.
Yani gönül ister ki kaç olsun?
on olsun ama tabii ki o zaman da enflasyon artar, şey artar, daha kötü olur. İşveren işçi çıkarırız, kötü olur.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
dokuz bin yedi yüz elli. Teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz? Asgari ücret ne kadar olmalı?
Vallahi arkadaşın demesi on bin on bin olması lazım yani.
on bin.
Geçme hayat hayat zor biraz.